Merhaba, benim adım Leonida. Yunus Emre Enstitüsü davetiyle Gaziantep'e geldim. Kültürü Hisset'in bu bölümünde hep birlikte Gaziantep'i keşfedeceğiz. Ben oldukça heyecanlıyım ve biraz araştırma yaptım. İnanılmaz güzel yerler buldum. Hep birlikte bu yerleri keşfedeceğiz. Gaziantep bir gastronomi şehri. Ama aynı zamanda birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, tarih ve kültür güzellikleriyle dolu dolu bir şehir. Ben oldukça heyecanlıyım. Eğer siz de öylesiniz, eğer siz de hazırsanız hadi hep birlikte başlayalım gezimize. Osmanlı dönemine ait bu muazzam konaklar arasında gezime başlıyorum. Şehreküstü konakları özenle restore edilerek günümüze kadar tarihini ve kültürünü korumuş. Burası tarihi bir konak. Sonradan restore edilmiş. Çok merak ediyorum. Zafer Bey bize biraz bilgi verecek bununla alakalı. E ben de gördüğüm şeylerle alakalı biraz soru sormak istiyorum. Merhaba Zafer Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. Burası çok güzel.
Evet. Konaklarda zaten biliyorsunuz aileler e, tüm bireyleriyle evlenseler bile beraber yaşarlarmış. Her tabii her odada işte e, bir gelin, bir damat gibi yine bir evin içinde yaşarlarmış.
Aa, öyle miymiş?
Gaziantep'in yer üstünde olduğu yapı kadar eski tarihimizde yer altında da yapılarımız var. Mesela burası şöyle kuyu gibi görünüyor ama böyle mesela Livas da deniliyor.
Burası
Su ihtiyaçlarını böyle de temin edilebiliyor.
oradan
Bazı bölgelerimizde Halep'e kadar giden tünellerimiz var.
Oo. Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Gerçekten teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bir sonraki durağım Gaziantep'in en popüler mekanlarından biri. Bakırcılar Çarşısı.
Gaziantep'in tarih ve kültür dolu atmosferini hissetmek için Bakırcılar Çarşısı'na geldim. Bildiğimiz kadarıyla on dokuzuncu yüzyılda yapılmış ve burada el sanatları sergileniyor. Ben çok meraklıyım. Hadi hep birlikte burayı gezelim. Tek katlı dükkanları, taş sokakları ve tezgahların üzerindeki birbirinden değerli el sanatlarıyla Bakırcılar Çarşısı mutlaka uğranması gereken bir durak. Gaziantep'in geleneksel bakır işçiliğini daha yakından görmek ve bu sanatın inceliklerini öğrenmek için Tütün Hanı'nda Kamil Usta'nın yanına gidiyorum.
Bu gördüğünüz ürünlerin tamamını ben kendim yapayım burada.
Hı hı.
Mesela şu semaver.
Evet, onu biliyorum. Bizim kültürümüzde var bu. Çay yapıyoruz içinde.
Evet.
Evet.
Hı hı. Mesela bu kapaklı sen.
Hı hı.
Bunda mesela pilav falan yaparlar. Et kavururlar. Bu şekilde.
on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren Antep bakır işlemesiyle ünlenmiş. Gaziantep'e özgü çekiç ve çelik kalemle yapılan bu ürünleri Kamil Usta'dan dinlemek gerçekten harika bir deneyim. Benim gitmem lazım. Vaktim çok kısıtlı. Lütfen kusura bakma.
Olmaz, size bir sürprizim var. Bizim Belengiç kahvemiz çok güzel. Size bir kahve ısmarlayayım ben.
Oo.
Buyurun.
İbna hayır demem ki.
<laughs> Tabii buyurun.
<laughs>
Gel seni bir yeri gezdireyim.
Ne bak.
Gel. Burası mağara. Antep'in eski evlerinin birçoğunun altında böyle mağaralar var.
Hı hı.
Bunlar mesela kışın günü yiyeceğimiz yiyecekleri buraya doldururuz.
Hı hı.
Burada serin olduğu için burada muhafaza ederik.
Şehrin altındaki bu mağaralar Kurtuluş Savaşı'nın zorlu günlerinde halkın güvenliği için kullanılmış. Şimdi bu mağaralar kafe olarak halka hizmet veriyormuş. Tamam.
Bunu içerken nasıl içeceksin bileyim mi? Nasıl içeceksin?
Hadi göster bakayım bana.
Bak böyle çektiğin yerde sesini çıkartacaksın.
Hı hı.
Diye çekeceksin bunu.
Tamam.
Çekmezsen onun tadı olmaz.
O zaman içiyorum. Hadi bakalım.
İç bakalım.
Ağzını yakma, yavaş yavaş iç.
Ha. Yok, iyidir. Çok sıcak değil.
Beğendin mi tadını?
Çok güzel. Gaziantep gastronomi şehri ilan edilmiş UNESCO tarafından. Ben de bu yöresel tatları tatmak için bir mekana gideceğim. Ee, tabii ki Gaziantep deyince yemek aklımıza geliyor. Hadi birlikte bu mekana girelim ve tadalım.
Gastronomi dalında UNESCO Yaratıcı Şehirler ağına alınan Gaziantep'te dört yüzün üzerinde yemek çeşidi bulunuyormuş.
Evet, beyran antibiyotiktir. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. En çok merak ettiğim yemek bu açıkçası.
Bu havada antibiyotiktir çünkü kış aylarında soğuk algınlığa ve gribe çok faydalıdır.
Efsane.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım. Hmm.
Nasıl? Beyran'ı beğendiniz mi?
Çok eşsiz bir tat. Hiç hiç böyle bir çorba tatmadım gerçekten. Çok çorba yedim ama beyran çorbası.
Ama çorba demeyin.
Çok zengin bir sofra var. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun, bizim bir sözümüz vardır. Dünya bir ev olsaydı mutfağı Gaziantep olurdu. Bize ait bir sözdür.
Dünya bir ev olsaydı mutfağı Gaziantep olurdu diyorlar. Gaziantep'in birbirinden lezzetli yemeklerini tadarken neden böyle dediklerini çok iyi anlıyorum. Bence Gaziantep gerçekten gastronomi şehri olmayı hak etmiş. Şimdi sizleri Gaziantep'in neden Gazi unvanını aldığını öğreneceğimiz bir yere getirdim. Kurtuluş Savaşı sırasında Gaziantep büyük bir direniş ve kahramanlık örneği göstermiş. Bu direniş hikayesini öğrenmek için Panorama Kahramanlık Müzesi'ni birlikte gezeceğiz. Şimdi milli mücadele için çok önemli bir yere gideceğiz. Gaziantep Panorama Müzesi'ne. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi bir yıllarındaki Gaziantep'in direnişi bu müze bize sunuyor, bu atmosferi hissettiriyor, ruhunu hissettiriyor. Orada bulunan kıyafetler, gerçek belgeler, o döneme bizi götüren muhteşem malzemeler var. Sultan Hanım orada beni bekliyor. O yüzden hadi bakalım gezelim. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi bir yıllarında Fransız işgaline karşı zorlu mücadele ve direniş gösteren Antep, Gazi unvanını almış. İşte o zamanlarda Gaziantep kendi topraklarını savunarak, bağımsızlığını koruyarak büyük bir direniş göstermiş.
Müzemizin en güzel alanlarından, en etkileyici alanlarına geldik.
Ben burayı internette görmüştüm aslında, çok merak etmiştim. Bu, buradaki atmosfer çok ayrı çünkü kalp atışları duyuyorum. Anlatır mısınız bu ne ifade ediyor?
Evet, buradaki atmosfer gerçekten çok çok farklı. Buraya biz müzenin kalbi diyoruz. Neden kalbi diyoruz? Çünkü savunma zamanında Antep halkı ilk etapta İngilizlerle mücadele ediyor, sonrasında Fransızlarla ve Fransızlarla mücadelesinin sonunda en büyük mücadeleyi açlıkla veriyor.
Sizi kesmek zorunda kalacağım çünkü e, gerçekten kalp atışları hızlanınca be, be, benim de titremeye başladım.
Evet.
Çünkü e, O nasıl söyleyeyim, o dönemin ruhunu gerçekten burada hissediyorum.
Kesinlikle öyle. Bahsettiğim bütün bu olayların yanında Antep halkı zorlu koşullara rağmen şunu söylüyor. Biz hangi koşulda, hangi şekilde olursak olalım asla ve asla birlik ve bütünlüğümüzü bozmayız. Her zaman el ele, tek yürek bir şekilde özgürlüğümüze kanat çırparız diyorlar. Evet, panorama alanımıza geldik şu anda.
Bu arada bu sesler e, gerçek sesler yoksa?
Savaş sahnelerinden alınan, uyarlanan sesler elbette o dönemi yansıtmak için ama tam anlamıyla o dönemdeki insanların elbette ne yaşadığını anlayamayız.
Tabii. O tabii, tabii. Anlayamayız hiçbir zaman.
Tam karşıya baktığımızda artık Antep savunmasının sonu. yirmi beş Aralık bin dokuz yüz yirmi bir Fransız birliklerinin Antep'ten tamamen çekilişini görüyoruz. Mustafa Kemal'in dediği gibi geldikleri gibi giderler ve Fransızların burada geldikleri gibi gittiklerini de görebiliyoruz.
Giderler. Bir sonraki durağım için şehir merkezinden biraz uzaklaşacağım. Gaziantep'le ilgili araştırma yaparken Ezogelin'in hikayesine denk gelmiştim. Ezogelin'in hikayesini yerinde dinlemek ve ismini verdiği çorbanın tadına bakmak için Uruş Köyü'ne gidiyorum.
Geleneksel ocağımızda size ezogelin çorbası hazırladık.
Ay, <laughs> çok güzel görünüyorsunuz. Kıyafetiniz muhteşem. Ezogelin çorbasını çok severim. Çok faydalıdır aynı zamanda ama hikayesini maalesef bilmiyorum. Anlatır mısınız lütfen?
Ee, hemen anlatayım. Ezogelin bizim yöremizin gelini. Yöremizin kızı aynı zamanda.
Ezo gelin yani, gelin.
Ezo gelin, evet.
Aa, tamam.
Esas adı Zöhre Bozgeyik ama burada e, hani çok sevilen bir kız ve çok güzel olduğu için ona böyle lakaplar takmışlar. Biz de o yüzden Ezogelin olarak anıyoruz. İpek Yolu kervanları Ezogelin'in güzelliğini görmek için yollarını değiştirir, bu köyden geçerlermiş. Ezogelin de fakir bir ailenin kızı ama çok güzel. Çıkar onlara kuyudan su çeker, su ikram edermiş. Bir defasında da buna ipek bir şal hediye etmişler.
Hmm.
O ipek şalın altında kalmamak için Ezogelin evde bizim yöresel aslında bu çorbamızın esas adı ekşili maltıka çorbasıdır. O çorbadan ikram ediyor.
Hmm.
Tabii kervan e, Ezogelin'i çok beğendiği için güzel, bir de onun elinden çorba içmişler. Her gittikleri yerde bunu anlatıyorlar.
Çok
En sonunda artık insanlar dayanamıyor.
güzel.
Bu çorbanın adı artık bundan sonra Ezogelin çorbası olsun deniyor.
Çok güzel.
Galiba yediğim en güzel ezogelin.
Ama ezogelinin diyarında yiyorsunuz. En güzel yemeniz gerekiyor zaten.
Hem mercimek, söyledikleri gibi mercimek, nane, hepsi ayrı ayrı hissediliyor.
Evet.
Bu çok güzel ve ayrıca acılığı tam tadında. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
<laughs> Ve ben biliyor musunuz şimdi çok uzatmadan bir Gaziantep gelinle alakalı bir türkü biliyorum.
Oo, çorbamız ilham verdi sanırım.
Böyle ilham geldi çorbayı. Evet evet kesinlikle mucizevi bir etki yaptı.
<laughs> Evet.
Ben de size bir sürpriz türkü söyleyeyim. Olur mu?
Aa, çok sevinirim.
Tamam. Bahçalarda mor meni, verem ettin sen beni. Nasıl verem olmayayım, eller sarıyor seni, eller sarıyor seni. Ben sana yandım gelin, yana al gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin.
Çok teşekkür ederiz.
Beğendiniz mi?
Çok güzel.
<laughs> Ben de çorbayı devam ediyorum çünkü çok güzel.
Olur.
Beni oldukça heyecanlandıran bir yere gidiyorum. Bir sonraki durağım Gaziantep'in simgesi Çingene Kızı mozaiğinin sergilendiği Zeugma Mozaik Müzesi. Gaziantep sadece gastronomi şehri değil, aynı zamanda müzeler şehri. Ben de Zeugma Mozaik Müzesi'ne geldim. Hadi birlikte görelim, antik kentlerin bu kalıntıları birlikte hissedelim. Merhabalar Orhan Bey.
Merhaba, hoş geldin Leandra.
Hoş bulduk. Bu eşsiz mekanı görmek için, bu müzeyi görmek için sabırsızlanıyorum.
Buyurun o zaman hemen gezelim. Fırat'ın doğal taşlarıyla oluşmuş on üç renge kadar aralıklı bulunan taşların bir araya gelmesiyle birlikte mozaik ustalarının yapmış olduğu bu şaheser güzel eserleri size tanıtacağım.
Çok güzel.
Burada görmüş olduğunuz bir süs havuzuna ait motiflerin yer aldığı Okyanus ve Tetis, Yunus balıkları üzerinde Eros'un balık tutar vaziyette bulunduğunu üç boyutlu şekilde görmekteyiz.
Zeugma Mozaik Müzesi, Gaziantep'in önemli turistik noktalarından biri. Müzede sergilenen mozaikler, geç antik dönem kiliselerine ait. Orhan Bey, açıkçası ben buraya gelmeden en çok merak ettiğim şey Çingene Kızı oldu.
Doğrudur.
Çünkü Gaziantep simgesi haline geldi.
Aynen öyle.
Çingene kızının ismi nereden geliyor? Başındaki eşarbı, kulağındaki küpeleriyle birlikte yöresel ağızda aynen e, ve buradaki görüntüyle itibariyle yöresel ağızda, yöresel ağızda Çingene kızına benzetiyorlar.
Aa, dış görüş, dış görünüşünden dolayı tabii. Okey.
Menant kızı olarak bilimsel olarak bilinmekte.
Çok ilginç, teşekkürler.
Şimdi o zaman gerçeğini içeride görebiliriz.
Hadi bakalım gerçeğini gidelim, görelim.
Leonida, burada görmüş olduğun hüzünlü bir bakış Çingene kızı aslında Türklerin Mona Lisa'sı.
Oo, baklava. Buranın baklavası çok meşhur olduğunu biliyorum. Hemen içeri girip tatmak istiyorum. Bakalım gerçekten burası farklı mı? Merhaba. Ya ağzımın suyu aktı. Gerçekten böyle bir vitrin gördüm. Hemen canım istedi ve tatmak için sabırsızlanıyorum.
Hoş geldiniz. Hemen tattıralım. Bu Gaziantep'imizin mekik dilim baklavası, klasik baklavamız.
Evet.
Buyurun ikram edeyim. Ama yalnız öyle yenmez. Antep baklavası ters çevrilerek üç parmağınızın arasında tabanı damağınıza değecek şekilde yenir.
Aa, neden? Bu şekilde mi?
Tabii. Damak lezzeti.
Neden peki? Sebep?
Çünkü alt kısmında yağı, fıstığın rehası, yağı ve şerbeti alt tarafta biriktiği için alt kısmının, baklavanın altının damağınıza yapışması lazım.
Çok güzelmiş. Ben gerçekten çok baklava yedim tabii ki ama böylesine asla yemedim. Fıstığı çok yoğun geliyor tadı. Hepsi mükemmel.
Çünkü Gaziantep'imize özel, Gaziantep baklavasında kullanılan en önemli şey ürünün ham maddesidir.
Hı hı. Hmm. Güzel.
İçerisindeki Gaziantep bölgesinde yetişmiş olan Antep fıstığı olduğu için onun rehasını daha çok alabilirsiniz.
Benim bütün yabancı arkadaşlarım hepsi baklava soruyor. Hep baklava istiyorlar buraya geldiklerinde. Mutlaka onlara tattıracağım buradaki baklavayı çünkü bu en güzeli. Şimdi Antep'in doğal ve tarihi güzelliklerinden biri olan Rum Kale'ye doğru yola çıkıyorum. Bu tarihi kale Gaziantep il sınırları içinde Fırat Nehri kıyısında yer alıyor. Rum Kale'nin tarihi binlerce yıl öncesine antik çağlara kadar uzanıyor.
Size söz verdiğim gibi şimdi hep birlikte tekne turuna çıkacağız. Erol Bey bizi bekliyor. Merhabalar Erol Bey.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Gaziantep Rumkale'ye şeref verdiniz. Sizler nasılsınız?
Evet, estağfurullah, teşekkürler. Harika bir yer, eşsiz bir manzara. Şimdi de tekne turuna hep beraber çıkıyoruz.
Buyurun efendim.
Eşsiz manzaralı Rumkale'den size veda etmek zorundayım. Çünkü artık gezimizin sonuna geldi. Gaziantep beni mest etti. Tarihiyle, kültürüyle, tabii ki gastronomi, yani dünya mutfağı gördüm burada. Yani hem gözümü hem de karnımı iyice doyurdu. Ayrıca insanları çok güler yüzlü ve misafirperver. Ben Yunus Emre Enstitüsü'ne çok teşekkür ediyorum bu geziye beni davet ettiği için. Ayrıca Kültürü Hisset'in yeni bölümleri için Yunus Emre Enstitüsü'nün sosyal medyasını takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.